Herkese merhabalar, ben Ozi. Yine bir pazar gününde klasikleşmiş serimiz Haftanın Menüsüyle sizlerin karşısındayım. Bu hafta çok güzel bir menü hazırladım sizlere. Sürprizli bir menü, bu pazara özel bir menü olacak. Bugün, bu hafta menümüzde iki anime, bir manga olacak. Bir değişiklik yapmak istedim. Bu bölüme özel bir manga eklemek istedim seriye. İsterseniz hızlıca bugünkü konumuzun ve konseptimizin ne olduğuyla başlayalım. Bugünkü konseptimiz samuray olacak. Samuray animelerinden veya samurayların olduğu animelerden bahsedeceğim bugün sizlere. Yine bir başlangıç, ana yemek ve tatlıdan oluşan 3 tane güzel anime önerimiz, daha doğrusu 2 anime bir manga önerimiz olacak. Bugün isterseniz başlangıçla başlayalım. Başlangıç olarak önereceğim anime Mappa tarafından yapılmış Dororo olacak. Hala da izlemediyseniz samuray türü olarak veya bir samuray savaşı olarak düşünebildiğinizde çok iyi işlerden biri ama onun dışında hikayesiyle beni büyüleyen animelerden bir tanesi oldu. Çünkü oldukça enteresan bir hikayesi var. Şöyle kısaca bir hikayesinin başına değinmem gerekirse, güç kazanmak için şeytanlarla işbirliği yapan yönetici diyelim. İlk oğlu bu 12 şeytandan dolayı uzunsuz, işte gözleri, burnu, kolları olmadan doğuyor. Daha sonra bu çocuğu atıyorlar. Bu çocuğu büyücü tarzı bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Buluyor, buna protezler veriyor ve bu karakterimiz Hyakkimaru karakterin ismi. Hyakkimaru iblislerle savaşıp uzuvlarını geri alıyor. Bu sırada da Dororo adında bir çocukla tanışıyor. Onunla olan ilişkilerine odaklanıyor. Özellikle Hyakkimaru'nun hikayesi ve işlenişi çok hoşuma gitti. Yani hiçbir şey görmemesine rağmen savaşması, o kollarının şuradan itibaren iki tane kılıçla daha sonra işte tek de iki tane kılıçla falan dövüşmesi, çok güzel bir hikayesi var. Açıkçası benim Mappa tarafından şaşırtan işlerden biri. Mappa'nın da böyle ilk büyük patlama yapan işlerinden biridir Dororo. 24 bölümden oluşur. Bu haftaki başlangıcımız olarak çok güzel bir animedir. Dororo izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Hemen ana yemeğe geçelim. Ana yemek samuray dendiğinde belki de bu türün böyle ilk büyük eserlerine, ilk böyle büyük serilerinden biri olan samuray eseri Rurouni Kenshin ya da daha çok bilinen ismiyle Samurai X. Rurouni Kenshin, gezgin samuray Kenshin'in hikayesini anlatır. Daha önceki Meiji döneminde o savaş sırasında küçük yaşta savaşa katılıp çok yetenekli samuray olan Hitokiri Battosai diye bilinip asıl ismi Himura Kenshin olarak geçen karakterimizin hikayesini anlatır. Yanağında şöyle bir çarpı işareti vardır Kenshin'in. Yani burada hikayesi konusunda tam nasıl anlatacağım konusunda çok kararsızım. Çünkü uzun bir hikayesi var. Özellikle 94 bölümlük 96 yapımını izlediyseniz, ben onu izledim. Şu anda da yeni olarak güncelde tekrardan yayınlanıyor. O mangaya sadık olmayan kısımları vardır. Özellikle ikinci kısmı, ikinci büyük savaş kısmında mangadan farklı olarak ilerler. 96 yapımı olan anime. Çok iyi bir animedir Rurouni Kenshin. Ben 94 bölüm sıkılmadan izleyebildiğim işlerden biridir. Hitokiri Battosai'yi veya Himura Kenshin karakterini çok severim. Onun Kaori Dohyo ile olan ilişkisi çok tatlıdır. Ondan sonra da geçmişi anlatan bir OVA'sı çıkmıştır. Trust and Betrayal diye. İnanılmaz iyidir. Hatta şöyle söyleyeyim, benim top 10 listemdedir OVA olarak. Hatta izlediğim en iyi işlerden biri de OST'leri olsun, hikayesi olsun, Himura'nın nasıl şeylerle yüzleştiğini göstermesi açısından çok iyi bir eserdir Trust and Betrayal. Eğer Rurouni Kenshin izlerseniz hemen arkasından bu OVA'yı da izleyin. Ama o ikinci OVA'sını sakın izlemeyin. O da aynı şekilde çok kötü bir iştir. Birinci OVA'yı izleyin, bırakın Rurouni Kenshin'i. Genel olarak Rurouni Kenshin dediğim gibi gezgin bir samuray. Savaş sonrasında kılıcını bırakmış. Ters bir kılıç, Sakamoto olması lazım. Ters kılıç kullanan Himura karakterine odaklanır. Himura karakteri artık samuraylıkta adam öldürmeyi bırakmış. Artık gezgin bir karakter olmuştur. Onun işte Kaori ile tanışması, orada yeni bir hayat kurmasıyla ilgili hikayesini biz izleriz animede. Çok iyi bir animedir. Rurouni Kenshin ben çok severim. İzleyemeyen kesinlikle izleyin. İzlettirin Rurouni Kenshin'i. Çok güzel bir ana yemektir. Hemen geçelim tatlıya. Tatlıda dediğim gibi bu haftaya özel bir mangamız olacak. Çünkü bir samuray dediğimde benim için Rurouni Kenshin kadar ön plana çıkan bir diğer işte bir manga olan Vagabond olacak. Vagabond ismini kesinlikle duymuşsunuzdur. Hani Berserk ve Vagabond bunlar manga olarak belki de yapılmış en iyi işlerdendir. Vagabond özellikle çizimleriyle, yani inanılmaz insanüstü çizimleri vardır. Öyle özellikle Musashi'nin böyle sinirlendiği ve kılıç dövüşünde bulunduğu yerlerde bazen böyle iblise benzer surata dönüşmesi suratının filan inanılmaz iyidir. Detayları olsun, çizim detayları olsun, savaş sahneleri olsun, genel atmosfer olsun harika çizimleri vardır ki insanın büyüler bu çizimler. Ama şöyle bir sıkıntısı var Vagabond'un. Okumadıysanız 320. chapter'a kadar devam eder ve 320. chapter'da durmuştur. Inoue Takehiko abimiz yazmayı bırakmıştır seriyi. Uzun bir süredir de yazılmıyor Vagabond. Aslında baktığımız zaman Musashi karakteri gerçek hayattan esinlenmiş bir karakterdir. Yani Vagabond'daki birçok karakter gerçek hayatta var olup esinlenmiş karakterlerdir. Genel olarak hikaye olarak da işte Musashi'nin hayatta kalma, yalnız başına arkasından bıçaklanarak, yani arkadaşlar tarafından ihanete uğramasına rağmen hayatta kalma, o yabaniliği, o doğallığını çok iyi yansıtır. Kendi kılıç stilini oluşturur Musashi. Yani bu kılıç stili için fazla yabani, fazla katı, aynı senin gibi yorumları yapılır mangada. Hikaye olarak çok iyidir. Belli bir yere kadar Musashi'nin hiç durmadan savaşıp kendine bir şeyler kanıtlamaya çalışmasını izleriz. Bir yerden sonra da Musashi'nin durulup hayatta başka bir felsefi bakış açısıyla baktığını görürüz. Özellikle alt felsefe olarak da çok kaliteli bir iştir Vagabond. Okumadıysanız okumanızı şiddetle tavsiye edeceğim nadir mangalardandır. Geçen hafta nasıl Monster'ı çok övdüysem Vagabond da aynı öyle bir iştir. Yapılmış en iyi mangalardan biridir. Hatta çizilmiş en iyi mangalardan biridir Vagabond. Bu hafta samuray konsepti altında 3 tane güzel anime ve manga önerisinde bulundum size. Daha doğrusu 2 anime bir manga önerisinde bulundum. Bunlar başlangıç olarak Dororo'yu önerdik Wattpad'da. Ana yemek olarak Rurouni Kenshin Samurai X önerdik ve tatlı olarak bir manga ve Vagabond önerdim bu hafta sizlere. Yine haftanın menüsünde beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta yeni bir menüde, yeni bir konsepte görüşmek dileğiyle herkese iyi günler dilerim.